Merhabalar, ben fizik öğretmeni Cumaxoy. on birinci sınıflar fizik E B A kazanım kavrama testlerinin on dördüncüsünü çözeceğiz bugün. Konu başlığımız elektriksel kuvvet ve elektriksel alan arkadaşlar. Birinci soruyla başlıyorum. Aralarında üç D uzaklık bulunan iki Q ve eksi Q noktasal yükleri şekildeki gibi yerleştirilmiştir. iki Q yükünün K noktasında oluşturduğu elektrik alan şiddeti E olduğuna göre K noktasındaki bileşke elektrik alan kaçtır diyor. İstenen noktaya arkadaşlar artı bir birimlik yük yerleştiriyoruz. iki Q yükünün burada oluşturduğu elektrik alan bu tarafa doğru olur. Neden? Çünkü artı yük artı yükü iter. Buna E demiş arkadaşlar. Bakalım E neymiş? K çarpı iki Q bölü uzaklığın karesi. Uzaklık iki D olduğu için uzaklığın karesi ne yapar? dört D kare yapar. Şimdi K Q bölü şu iki ile dördü sadeleştirdiğimiz zaman arkadaşlar ne olur? bir bölü iki kalır. Bu eşittir E'ymiş arkadaşlar. Şimdi eksi Q yükünün burada oluşturduğu elektrik alana bakalım. O da bu yönde elektrik alan oluşturur. Onun da oluşturduğu E bir olsun. Bakalım E bir nedir arkadaşlar? K çarpı Q bölü uzaklığın karesi D kare. Bakınız buradan K Q bölü D kareyi çekmek için şu ikiyi buraya çarpı olarak götürürsek bu demek ki neymiş? Onun iki katıymış. Bu da iki E ise iki vektör aynı yönde olduğu için toplayacağız. Cevabımız üç olur. Eşit kare bölmeli yatay düzlemde bulunan Q bir ve Q iki yüklerinin O noktasında oluşturduğu elektrik alan şekildeki gibidir. Buna göre yüklerin alan, yüklerin büyüklüğü nedir diyor arkadaşlar. Şimdi baktığınız zaman şu elektrik alan vektörünün iki tane bileşeni var. Bir tanesi bu, bir tanesi bu arkadaşlar. Burada artı bir birimlik yük yerleştirdiğimiz zaman Q bir yükü demek ki itmiş, Q iki yükü çekmiş. Bir kere cevabımız ne olacak? Negatif olacak. Şimdi buradaki bileşene biz E üstü dersek bu da ona eşit E üstü. Dolayısıyla ikisinin de oluşturduğu elektrik alanlar eşit. O zaman eşitleyelim. K çarpı Q bir bölü uzaklık bir, iki. Her birine bir diyelim arkadaşlar. ikinin karesi dört olur. Uzaklığın karesiyle ters orantılı ya. Diğerini yazalım. K çarpı Q iki bölü buranın uzaklığı bir, iki, üç, dört birim arkadaşlar. dördün karesi on altı. Ha, her birine D de desem D kare olacak. Bunlar karşılıklı gidecek zaten. Şunları sadeleştirdiğim zaman arkadaşlar Q iki buraya bölü olarak gelirse Q bir bölü Q iki ne olur? bir bölü dört. Tabi işareti negatif olduğunu söylemiştik. Dolayısıyla buraya eksi işareti atarız. Soru üç. Özdeş X Y küreleri sürtünmesiz yalıtkan yatay düzlem üzerinde şekil birdeki gibi dengedeyken ipteki gerilme kuvvetleri T bir T ikidir. X ve Y küreleri birbirine dokundurulup şekil ikideki gibi dengelendiğinde ip gerilmesi T üç olduğuna göre bunlar arasındaki ilişkiyi istiyor. Şimdi arkadaşlar bunlar zıt yüklü oldukları için ne yapacaklar? Birbirlerini çekecekler. Şimdi öncelikle buradaki elektriksel kuvvetin büyüklüğünü bulalım. Şimdi sistem dengede olduğuna göre buradaki T ip gerilmesi F elektriksel kuvvete, yine aynı şekilde T iki gerilmesi F elektriksel kuvvete eşittir. Dolayısıyla biz diyebiliriz ki T bir büyüklük olarak T iki eşittir. Bu da K çarpı yüklerin çarpımı iki Q çarpı dört Q bölü uzaklığın karesi. iki kök iki D'nin karesi.
Bu da ne yapar arkadaşlar? sekiz yapar. iki kök ikinin karesi. Yukarıda da sekiz var. Bunlar sadeleşir. Dolayısıyla K Q bölü D kare dediğimiz şey F elektriksel kuvveti aynı zamanda T bir ve T ikiye eşit. Şimdi bunlar birbirine dokundurulduğu zaman arkadaşlar yükleri topluyorum. Piyasada ne kadar yük kalır? Eksi iki Q. Eksi dört bunu götürür. E o zaman bunun bir tanesi buraya, bir tanesi buraya kalır. Neden? Çünkü yükleri eşit paylaşırlar. Aynı cins yükleri birbirine itecektir arkadaşlar. Buradaki kuvvetin büyüklüğüne F üstü dersek bakınız T üç gerilmesi buna eşittir. Ya da bu taraftan gösterirsek T üç gerilmesi buradaki elektriksel kuvvete eşittir. Şimdi buradaki T üçü yazalım arkadaşlar. Nedir? K çarpı Q çarpı Q bölü uzaklığın karesi D kare. Baktığınız zaman arkadaşlar yukarıdakiyle aynı çıktı. Dolayısıyla bu da F'tir. Bu durumda üçündeki gerilme de birbirine eşittir. Soru dört. Eşit kare bölmeli düzlemdeki K ve L noktalarında özdeş Q bir yükleri ve M noktasında Q iki yükü şekildeki gibi sabitlenmiştir. Yüklerin O noktasında oluşturduğu elektrik alan E üstü olduğuna göre bunların büyüklüklerinin oranını istiyor yüklerin. Şimdi sevgili arkadaşlar, elektrik alan yükleri birleştiren doğru üzerindedir. Dolayısıyla ben bunu çizdiğim zaman bakın köşegen köşegen gitmesi lazım. Bunun oluşturduğu elektrik alan bu doğru üzerinde. Q bir yükünün oluşturduğu elektrik alan yine buranın üzerinde. Q iki yükünün de oluşturduğu bu doğru üzerinde olacak. Şimdi oluşmuş elektriksel alan vektörüne baktığımız zaman bakın şöyle iki birimlik bir bileşeni var. E, yatayda da bir birimlik bir bileşeni var. Yani ben buna E üstü dersem şuna ne derim? iki E üstü. Peki bunu kimler oluşturmuş? O zaman şuradaki ile buradaki elektrik alanlar oluşturmuş. Peki yatayda bir birim çıktığına göre o zaman bunların bir büyüklüğü arkadaşlar Q bir yükünün oluşturduğu yarım köşegen kadardır. Diğer Q bir yükünün de oluşturduğu yarım köşegen kadardır. Buraya dikkat. Neden yarım köşegen? Çünkü bu yarım köşegene getirip bunun ucuna eklersek bunu verir arkadaşlar. Tam köşegen olmaz. Tam köşegen olsa o zaman tam köşegen aldım bunu. Bunu da tam köşegen aldım. Bakın iki birim çıkar. Bir birim çıkması için yarım köşegen. Şimdi ben buna eğer arkadaşlar E üstü desem bir köşegen aslında ne kadardır? Bir tane köşegen kök iki E üstüdür. E yarısı yarısı ne kadar olur? Kök, şuraya yazayım. Net görünsün. Yarısını yazacağım. Şunun arkadaşlar kök iki E üstü bölü iki olacak. Buradaki de kök iki E üstü bölü iki. Bakın bu onların nesi? E üstü dediğimiz şeyi onların hipotenüsü şeklinde, yani bileşkesi şeklinde. Bunların kök iki katı doksan derece. E, kök iki katı yaptığımız zaman bakın kök iki buyla bu iki yapar, burayı götürür. Tamam mı arkadaşlar? Şimdi o zaman Q bir yükünün oluşturduğu elektrik alanı yazalım. Kök iki E üstü bölü iki eşittir. Bunu kim oluşturmuştu? Q bir yükü. Bölü uzaklığın karesi. Bakın bir köşegen iki köşegen. Yani iki kök iki. iki kök ikinin karesi de ne yapar? sekiz yapar arkadaşlar. Bakın kök iki uzaklık, kök iki uzaklık.
Peki Q iki yükünün oluşturduğu elektrik alanı ne kadardı? iki E üstü. Bu da eşittir K çarpı Q iki bölü bakalım uzaklık bir, iki birim. ikinin karesi ne yapar? dört yapar. Şimdi bunları karşılıklı olarak sadeleştireceğiz. K'lar gider, E üstü gider. Birincisini aynen yazıyorum. Kök iki bölü iki. İkincisi ters çevirip çarpıyorum. Bu şekilde Q bir bölü sekiz çarpı dört bölü Q iki olur. Gerekli sadeleştirmeleri yapalım arkadaşlar. Şuyla şunlar gider. Burada iki kalır. Buyla bu gider. Burada iki kalır. iki buraya bölü olarak gelir. Kök iki bölü iki. Bu da eşittir Q bir bölü Q ikidir. Arkadaşlar bunun diğer yazılışı her tarafı kök iki ile çarptığımız zaman arkadaşlar cevabımız bir bölü kök iki olur. Çünkü burası ne olur? iki bölü iki kök iki sadeleştirirsek bir bölü kök iki olur. Soru beş. İki noktasal yükün birbirine uyguladığı kuvvetin aralarındaki uzaklığın karesiyle değişimi grafikteki gibidir. Buna göre grafikteki F üstü olarak gösterilen kuvvetin büyüklüğü nedir? Biz kuvveti biliyoruz arkadaşlar. K çarpı Q bölü D kare. İki kuvvet iki yük olduğunda Q bir çarpı Q iki. Şimdi uzaklığın karesiyle ters orantılı dediği için şöyle yapalım. on iki F eşittir. Yani zaten karesiyle ters orantılı orada özellikle belirtmiş. Yukarıdaki kısım K çarpı Q bir çarpı Q iki bölü uzaklığın karesi ne kadarmış? iki x kare. Diğeri için de F üstü yazalım. Onu bilmiyoruz çünkü. Aynı yükler K, Q bir çarpı Q iki bölü uzaklığın karesi bu sefer üç x kare. Şimdi bunları karşılıklı olarak oranlayalım arkadaşlar. Şunlar aynı olduğu için sadeleşir. X kareler gider. Olay olarak on iki F bölü F üstü kaldı burada elimizde. Burada bir bölü iki, üç yukarı çıktı arkadaşlar. üç bölü bir. Şimdi sadeleştirmeye devam. Şurası dört olur. dört kere iki sekiz olur. Dolayısıyla F üstü eşittir sekiz F olur değerli arkadaşlar. Cevabımız E seçeneği olur. Bakalım. Evet, dört kere iki sekiz. E, yük miktarı artı dört Q ve eksi iki Q olan aynı büyüklükteki iletken K ve L cisimlerinin arasındaki uzaklık iki D iken birbirlerine uyguladığı kuvvetlerin büyüklüğü F'tir. Peki F'i yazalım o zaman. K çarpı yüklerin büyüklüğü iki Q dört Q bölü uzaklığın karesi iki D'nin karesi ne yapar? dört D kare. Devam ediyoruz. Cisimler birbirine dokundurulup, peki dokunduralım. Piyasada ne kaldı? Artı iki Q kaldı. Bunda birer birer paylaşacaklar. Artı Q'ya artı Q. Bu durumda yeni durumdaki elektriksel kuvvet K çarpı Q çarpı Q bölü D kadar uzağa konuluyor. D kare. Şimdi bunları oranlayacağız arkadaşlar. Şunlar gitsin. D kareler gitsin. F bölü F üstü eşittir. Şurada sekiz bölü dört iki kalır. iki bölü birden aşağıda da bir kalmıştı. İçler dışlar çarpımı yaparsak iki F üstü eşittir F olur. F üstü eşittir F bölü iki olur.
Şimdi tabi arkadaşlar büyüklük olarak sormuş. Eğer vektörel olarak sorsaydı negatiflisi olurdu. Neden? İlk başta bunlar birbirini çekiyor arkadaşlar. Artı eksi. Sonra ikisi de artı yüklü olduğu için itecektir. Yön olarak tersi çıktığı için eksi F bölü iki derdik. Soru yedi. Yüklü iki cisim yalıtkan ip ile aynı noktaya asıldığında şekildeki gibi durmaktadır. Buna göre eşitliklerinden hangileri doğru olabilir? Şimdi öncelikle bu yüklerin ağırlıklarını yazalım. Biz bunları nasıl karşılaştıracağız ona bir bakalım arkadaşlar. Şimdi bunun aşağı doğru bir ağırlığı var. Aynı şekilde bu yükün de aşağı doğru bir ağırlığı var. Şimdi sistem dengede ise arkadaşlar ağırlıkla F bir kuvvetinin bileşkesi buradaki ip gerilmesini, yine aynı şekilde buradaki ip gerilmesini verir. Şimdi ben buradan şunu devam ettirmek istiyorum. Şu ip gerilmesinin uzantısını uzatıyorum arkadaşlar. Yine aynı şekilde buradaki uzantıyı uzatıyorum. uzatıyorum. Neden? Birazdan sebebini açıklarız arkadaşlar. Şöyle kesikli olarak gösterelim. Şimdi burası neyi? M bir G. Şurası da M iki G arkadaşlar. Bakın burası iki T ise yöndeşlikten şuradaki açı iki T olur. Aynı şekilde burası T olur. Şimdi birincisinde tanjant teta'yı alalım. Tanjant teta eşittir karşı kenar. Bakın karşı kenar burasıdır. Bu kimdir? F bire eşittir. F bir bölü komşu kenar M bir G'dir. Şimdi diğerine bakalım. Tanjant iki T aynısını yazacağız. Karşı tarafta ne var? F iki var arkadaşlar. Bölü M iki G. Şimdi bunların birbirlerine uyguladıkları elektriksel kuvvetler eşittir. Neden? Çünkü elektriksel kuvvet yüklerin çarpımıyla doğru, uzaklığın karesiyle ters orantı. İkisi için de aynı. Dolayısıyla bunlar eşit. Şimdi bunlar eşit olsa şunları da götürsek. Bakın biri tanjant teta bir bölü m'le doğru orantılı. Tanjant iki teta bir bölü iki m'le. Tanjantta şöyle bir şey var arkadaşlar. iki teta eşittir teta'dan büyükse tanjant olarak da yani tanjant iki teta'da tanjant teta'dan büyüktür. Bu durumda hangisi daha büyük oluyor? bir bölü M iki diğer e, aynı olanları götürdüğümüzde bir bölü M birden büyük. Dolayısıyla M bir bölü şey, M bir M ikiden büyüktür. Dolayısıyla bu yanlış olabilir dediği için bu olabilir. Yükler hakkında hiçbir bilgimiz yok. F bir F iki eşit. Bakın bu niye yanlış oldu? Şundan dolayı. Eğer arkadaşlar şöyle deseydi, mutlak değer içerisinde gösterseydi biz bunları eşit olarak alabilirdik. Büyüklük ama yön olarak zıt oldukları için bunu böyle yazamayız. Şöyle olabilirdi mesela F iki eksi F bire eşittir veya bu bunun eksilisine eşittir. Dolayısıyla yalnız bir doğru cevabımız A seçeneği olur sevgili arkadaşlar. Soru sekiz. K L M yüklü kürelerinin çevresinde elektrik alan çizgileri şekildeki gibidir. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? K ile M'nin yükleri aynıdır. Bakınız elektrik alan çizgileri e, burada içeri doğru eksi yüklüdür. Dışarı doğru artı yüklüdür. Şöyle gözüksün. Şurada da artı yüklüdür. Şimdi K ve M'nin yük işaretleri farklı. L'nin yük miktarı K'nınkinden fazladır. Evet doğru. Bakınız çizgi sayısı bunda daha fazla. Çizgi sayısı daha fazla olunca bu da yük yoğunluğu daha fazla oluyor.
L ile M'nin yük cinsleri aynıdır. Bakalım L artı M artı yük cinsleri dediği için evet doğru. İkisi de artı işareti. Cevabımız D seçeneği olur. Soru dokuz aralarında iki D uzaklık bulunan artı Q ve artı dört Q yükleri şekildeki gibi yerleştiriliyor. Buna göre elektrik alan şiddeti artı Q yükünden kaç D uzaklıkta sıfır olur? Şimdi şuradan bir mesafe alalım. Artı bir birimlik yük yerleştirelim. Artı Q artı ne yapacak? İtecek. Diğeri de bunu itecek ve bunların birbirine eşit olduğunu söylüyor. E'ye E. Şimdi eşit ise o zaman eşitliği direkt yazalım arkadaşlar. Neydi elektrik alan? Birincisinin oluşturduğu, hatta şöyle diyelim. Şuraya x uzaklığı dersek şuraya da toplam iki D olduğu için iki D eksi x. Bu uzaklıklara göre yapacağız. Birincisinin oluşturduğu elektrik alan K Q bölü x kare. Diğerinin oluşturduğu alan K çarpı dört Q bölü iki D eksi x'in karesi. Şimdi burada tabi kareleri açmıyoruz arkadaşlar. Şöyle yapıyoruz. İki tarafın karekökünü direkt alalım. bir bölü x. Burası da arkadaşlar iki bölü dört dışarı iki olarak çıkar. iki D eksi x. İçler dışlar çarpımı yapacağız. Eşittir iki x eksi x diğer tarafa giderse bu olur üç x. X eşittir iki D bölü üç olur. Bizden de zaten Q yükünden uzaklığı istediği için orası iki D bölü üçtür. Soru on. Sürtünmesiz ortamda K L M yüklü, e, yüklü küreleri şekildeki gibidir. Küreler serbest bırakıldığında L küresi hareketsiz olduğuna göre K'ya etki eden elektrik alan K, kaç K Q bölü D karedir. Şimdi arkadaşlar L yükü bunun tarafından çekiliyor. Peki ne kadardır? M tarafından uygulanan kuvvet iki, iki yükün çarpımı sekiz Q çarpı on iki Q bölü uzaklık dört, ikinin karesi olduğu için dört D kare. Burada gerekli sadeleştirmeyi yaparsak K çarpı sekizde dört sadeleşirse burada yirmi dört kalır. Değil mi? yirmi dört Q kare bölü D kare. Bu yirmi dördü de başa çekelim arkadaşlar. Şöyle yirmi dört K Q kare bölü D kareyi yazalım. Şimdi L hareketsizse demek ki K yükü de bunu ne yapmıştır? Çekmiştir. O zaman K yüküne eksi diyebiliriz. Onun da yirmi dört K Q kare bölü D kare olması lazım. Bu durumda yirmi dört olabilmesi için bunun yükünün eksi üç olması lazım. Neden? K çarpı üç kere sekiz yirmi dört, uzaklıkta D olduğu için birebir bunu veriyor. Ama bunu bizden istemiyordu arkadaşlar. K yüküne etki eden kuvveti. Şimdi sekiz Q bunu ne yapacak? Çekecek. Peki ne kadarla çekecek arkadaşlar? O onu neyle çekiyorsa bu da onu onunla çekecek. Yani yirmi dört K Q kare bölü D kare ile. Şimdi asıl mesele şu M'nin bunu neyle ittiğidir. Eksi eksi itecek. Bakalım neyle itiyor? K çarpı üç kere on iki değil mi? üç çarpı on iki bölü uzaklık. Bakın uzaklık bu ikisinin toplamı olacak. üçün karesi dokuz D kare. Şimdi ne oldu? Bu tarafta otuz altı bölü dokuzdan dört K Q kare bölü D kare kaldı. Bu tarafta yirmi dört tane K Q kare bölü D kare. O zaman bileşke bu tarafa doğru yirmi tane K Q kare bölü D kare, cevabımız C seçeneği olur.
Soru on bir. Eşit kare bölmeli düzleme şekil birdeki gibi sabitlenen yüklerden Z'ye etki eden bileşke kuvvet neymiş? F'tir. Buna göre aynı yükler şekil ikideki gibi yerleştirildiğinde Z'ye etki eden bileşke elektriksel kuvvet hangi yönde olur? Şimdi buna bakalım arkadaşlar. X yükü Z'ye uyguladığı kuvvet bu doğru üzerinde. Y'nin Z'ye uyguladığı ise bu köşegen üzerindedir. Şimdi peki bu F kuvveti nasıl oluşmuş? Ona bir bakalım. Bakın F'in ucundan e, şu doğruya paralel çiziyorum. Bakın çizdim, burada kesti. Demek ki Y'nin buna uyguladığı kuvvet arkadaşlar şu kadar. Tamam mı? Şöyle çizdim. Peki bileşkenin bu olabilmesi için o zaman X onu ne yapması lazım arkadaşlar? Çekmesi lazım. Peki ne kadar çekecek? Bakın F'in ucundan bu sefer şu Y doğrusuna bir paralel çizeceğim. Bu neydi? Köşegen köşegen giden bir doğruydu. Bakın nerede kesti? Burada. Burada kestiğine göre demek ki X de bunu arkadaşlar şöyle çekiyor. Tamam mı? Şimdi aynı şeyi gelip bu sefer ikinci eksende çizeceğiz. Bakın X, Z üzerinde Y ile Z'yi de birleştirdik. Köşegen köşegen gitmesi gerekiyor. Şimdi buraya çok dikkat etmenizi istiyorum. Bakınız. Hatta şöyle e, okumuzu da alalım. Bakın X yine Z'ye. Bakın X burada. Z'ye iki birim uzaklıkta. X, Z yine iki birim uzaklıkta. Ne yapmıştı? Bir birimle çekmişti. Tamam. Şimdi Y daha önce bir tane köşegen. Buraya dikkat edin. Bakın bir tane köşegen uzaklıktaydı Z'ye. Şimdi iki tane köşegen. Uzaklık iki katına çıktığında kuvvet neydi? Uzaklığın karesiyle ters orantılı. İki katına çıktığında kuvvet dört kat azalır arkadaşlar. Tamam mı? Şöyle F bölü dört yapayım. Şunu iki D yaptığımda uzaklık ne oluyor? F bölü dört. Şimdi bu iki köşegendi. O zaman bileşke bunun dörtte birine düşeceği için yarım köşegen olacak. Çünkü iki köşegendi. Dörtte biri yarım köşegen. Şimdi bu iki kuvvetin bileşkesi ne olur? Bunu istiyor bizden. O zaman ben vektörlerde toplama bakın. Bu x'in oluşturduğu kuvvete yarım köşegen eklediğimde kim çıkıyor arkadaşlar? Evet, bravo. Bakın ucuca eklediğimde üç yönünde bir bileşke çıkıyor. üç vektörü çıkmıyor arkadaşlar. üç yönünde zaten bize de hangi kuvvet olur değil, hangi yönde olur dediği için cevabımız üç olur. Güzel soru olmuş. Soru on iki. Düzgün altıgenin köşelerine şekildeki gibi X, Y, Z cisimleri sabitleniyor ve merkezdeki T yüklü cisim serbest bırakılıyor. T cismi ok yönünde hareket ettiğine göre yargılarından hangileri kesinlikle doğrudur? Düzgün altıgen olduğu için bunların hepsi altmış derece arkadaşlar. Hepsi. Değil mi? Hepsi eşkenar üçgenler meydana getiriyor. Dolayısıyla bunlar altmış derece. Şimdi oraya T'ye artı bir birimlik e, değil mi? Evet. Yükleri yerleştiriyor. Yük e, artı bir yerleştirmeye gerekiyor. Elektriksel alan demiyor çünkü. Şimdi kuvvetler ne yönde? Şimdi Z'nin buna uyguladığı kuvvet bu doğru üzerinde. Y'nin oluşturduğu bu doğru üzerinde.
X'in de oluşturduğu bu doğru üzerinde. Şimdi ne olabilir? Teker teker bakalım. Şimdi Z mesela T yüküne artı diyelim. Şurası artı olsa Z bunu çekmiş olabilir. Eğer Z çekmişse Y itmiş olmalı ki ikisinin bileşkesi bu doğru yönünde olsun. Çekemezdi çünkü çekseydi bu tarafta olacaktı. Olmazdı. Bileşke asla o tarafa gelmezdi. Dolayısıyla ne olacak arkadaşlar? Şöyle olacak. Eğer biz buna T'ye artı demişsek Z de onu çekmişse eksidir. Y onu itmişse artıdır. Peki X ne olur? X arkadaşlar şimdi Y ve Z'nin bileşkesi bu yönde çıktı. X'in de bileşkesi tam bu doğru üzerinde itmiş olabilir. Dolayısıyla ne olabilir? Artı olabilir. Bir de çekmiştir. Ama buradaki çekme kuvveti şuradaki bileşkeden küçüktür. Dolayısıyla biz burada X'e artı veya eksi diyemeyiz. Ya artıdır ya eksidir deriz. Peki ikinci ihtimale bakalım. Şimdi ne olabilir? Y çekmiştir kendine doğru. O zaman Z ne olması lazım? İtmiş olması lazım. Eğer Z artıysa Y eksidir. O zaman bileşkeleri bu yönde çıkar. E bu yönde çıkmışsa bileşkenin en son ok yönde hareket etmesi için X'in oluşturduğu elektrik alan veya kuvvet bu tarafta olmalı ki bileşke bu tarafa ve hatta daha büyük olmalı. Tamam mı? Dolayısıyla bu şekilde olunca e, X'in artı olması gerekiyor. Şimdi buna baktığımızda X büyüktür Z'den. Bilmiyoruz arkadaşlar. Yani X ve Z ne olmuş, Y ve Z ne olmuş ki bileşkeleri bu tarafa veya bu tarafa olmuş. Kesin bir şey söyleyemeyiz. Tamam mı? X ve Y aynı işaretlidir. Bakıyorum Y artı iken X artı veya eksi olabilir. Y eksi iken X artı olmuştu. Y eksi iken X artı olmuştu. Aynı işaretlidir diyemeyiz. Y ve Z zıt işaretidir. Evet. Y artı iken Z eksi, Z artı iken Y eksi oluyor. Dolayısıyla kesin olan yalnız üç olur. Cevabımız C seçeneği sevgili arkadaşlar. Evet gençler, bu testimiz de burada sona ermiştir. Gelecek testlerde görüşmek dileğiyle. Hepinize çalışmalarınızda başarılar. Kolay gelsin.